Ya Efekan canım dostum, bilmiyorum bu havada sence de dondurma yemek mantıklı bir fikir mi?
Bence çok mantıklı bir fikir arkadaşlar, dondurmanın mevsimi mi olur ya? Bence şu anda boşuna gidiyoruz arkadaşlar, dondurma bulamayacağız çünkü dondurmacının bu mevsimde ne işi var?
Oh be, baksana şu kardan adamlar da gerçekten çok güzel oldular. Evimizin önünde güzel bir süs yaptık bunları. Gerçekten bu şehirde yaşamayı çok seviyorum ya. Çok sevdim şimdiden ben bu şehri. Buraya birkaç bir şey daha ekleyebilirim aslında. Bir tane yılbaşı ağacı falan mı koysak ki bilmiyorum.
Hadi arkadaşlar koşun koşun.
Hı, bunlar da nereye gidiyor böyle? Baksana şuraya, koşarak bir yere doğru gidiyorlar. Allah Allah, benim de hiç arkadaşım yok. Şunların peşinden mi gitsem acaba? Belki benimle arkadaş olmak isterler. Çok canım sıkılıyor çünkü gerçekten bu şehirde tek başıma. Evet evet, dur bakayım nereye gitti bunlar?
Arkadaşlar baksanıza, dondurmacı işte orada hala duruyor.
Abi bu dondurmacı da her zaman burada zaten, gittiğini bir türlü görmedim. Merhaba dondurmacı abi.
Vay vay çocuklar, hoş geldiniz.
Abi bize her zamanki dondurmadan, biliyorsun hangi dondurmayı sevdiğimizi.
Vay vay, baksana dondurma yiyorlar galiba.
Dondurmacı abi gerçekten bu dondurmalar harika, sen ne mübarek adamsın ya, her mevsim buradasın.
Harbiden dondurmacı abi sen hiç üşümüyor musun ya? Sen sürekli buradasın, biz hep seni burada görüyoruz.
Yok çocuklar, ben üşümüyorum. Benim görevim bu. Dondurma satmak. Ben kendimi bir dondurma gibi hissediyorum çocuklar. Soğuk benim hoşuma gidiyor gerçekten.
Gerçekten çok garip bir hayat felsefem varmış abi, takdire şayan gerçekten.
Neyse ya, dur bakayım şunların bir yanına gideyim. Belki bana da bir dondurma ısmarlarlar. Çünkü benim param yok, yapacak hiçbir şey yok. Babam bana para vermedi, durumumuz biraz sıkışık. Dur bakalım bir gidip şansımızı deneyelim. Onlar da benim arkadaşım sonuçta, belki alırlar. Arkadaşlar buraya bakın.
Hı, Noel çocuk ne haber?
İyi arkadaşlar, sizi sormalı.
Ne yapalım biz de Noel çocuk, görüyorsun yani dondurma yiyoruz. Çok seviyoruz gerçekten bu dondurmaları, harikalar.
Evet gerçekten bu dondurmacı abi dünyanın en iyi dondurmalarını yapıyor. Bu dondurmalar harika.
Evet, benim dondurmamı yiyen bir daha başka bir dondurma yemez. O kadar güzeller yani.
Ya arkadaşlar şey diyeceğim, doğrusu benim de canım çekti ama bizim durumlar biraz sıkışık, param yok. Belki siz canım arkadaşlarım yani paranız var sizin, bana da bir tane ısmarlar mısınız dondurma?
Ulan bir dondurma alacak paran da mı yok Allah'ın fakiri, paran yoksa yemezsen olur biter yani.
Aynen öyle, Allah'ın fakirine bak, bir de utanmadan canım çekti diyor. Fakir sen canın çekmeyecek oğlum. Arkadaşlar nasıl yani, neden bana bu kadar kötü davrandınız? Alt tarafı bir dondurma istemiştim.
İsteme oğlum isteme, fakirsin sen, senin istemeye hakkın yok.
Ulan benim de canım çekti. Benim canım çekemez mi? Benim de bir dondurmam olsa ne olur? Dondurmacı abi bir tane dondurma alsam parasını sonra getirsem olmaz mı?
Olmaz kardeşim, veresiye çalışmıyoruz.
Tamam dondurmacı abi sağ olasın. Oğlum bu yaptığınızı unutmayacağım. Bak bunun intikamını alacağım bir gün sizden.
Allah'ın fakiri ya, hadi kaybol git buradan.
Göreceksiniz oğlum, bir gün ben de zengin olacağım. Ben de sizin gözünüzün önünde dondurma yiyeceğim o zaman.
Allah fakir ya, parası yok gelmiş bizden dondurma parası istiyor.
Ya icra memuru bey, öyle şey mi olur? Kızağımı bile aldınız elimden. Zaten param yok, ne yapayım, ödeyemedim borçları. Beyefendi kusura bakmayın fakat bu bizim problemimiz değil. Mecburen mal varlığınıza el koymak zorundayım. Ruhsatı üzerinize olan bu kızağı da alıyorum. Bankamızın artık bu da. Ödeyemediniz çünkü borcunuzu, ne yapalım?
Ya icra memuru bey, bize birazcık daha süre verseniz olmaz mı acaba? Nasıl ödeyelim biz bunun parasını, nasıl?
Evet, eğer bu kızağım olmazsa nasıl hediye dağıtırım? Gerçi hediye dağıtacak kadar bile param kalmadı. Nasıl hediye alacağım ki ben de bilmiyorum. Çocuklara bu sene hediye alamayacağız anlaşılan.
Aa baksana şuraya, anne ve babam orada işte, onların yanına gideyim hemen. Anneciğim babacığım ne yapıyorsunuz siz burada böyle? Neredesiniz siz ya, ne işiniz var sizin burada? Eve baktım evde yoktunuz.
Oğlum biliyorsun bizim durumlarımız biraz sıkıntılı artık.
Ya anneciğim babacığım benim biraz paraya ihtiyacım var, ne olursunuz bana biraz para verin. Arkadaşlarımın hepsi dondurma yiyor, bana ısmarlamadılar, benim de paraya ihtiyacım var, ne olursunuz.
Ah canım oğlum benim, biliyor musun bizim de paramız yok. Baksana banka kızağımıza bile el koydu.
Evet evlat, üzgünüm ama anne ve babanı zorlamaman gerekiyor. Çünkü bankaya gerçekten çok borçları var. Söz veriyorum canım oğlum benim, bu borçları halledelim, sana en kral dondurmaları alacağım. Dondurma dolabı alacağım sana direkt.
Ne kızağımıza da el koydular, bu ne parasızlık böyle ya, hediye bile dağıtamıyoruz. Yeter artık ya, yeter, bıktım ben bu fakirlikten, gidiyorum.
Noel çocuk evladım buraya gel. Olamaz, nereye gitti bu çocuk hayatım?
Ya birazcık canı sıkıldı, ne olacak, gider gelir birazdan.
Yok arkadaş yok, böyle olmaz, ben zengin olmanın bir yolunu bulacağım, şehrin dışına gidiyorum, ben bıktım bu fakirlikten. Nasıl zengin olacağım ben ya, nasıl? Baksana buralara da kar yağmamış, tehlikeli bölgelere gidiyoruz. Bu yolun sonu nereye çıkacak ya, baksana şuraya, gece oldu resmen, saatlerdir yürüyorum. Mezarlığa geldim resmen, baksana burası ne mezarlığı böyle, gerçekten çok korkutucu duruyor. Burada da kocaman bir mezarlık var, baksana burada büyük bir yaratığın mezarlığı var galiba. Kimin mezarı acaba bu? Mezar taşının üzerinde de hiçbir şey yazmıyor. Zengin olma hayaliyle nereye geldik, baksana şuraya. Neyse anlaşıldı, zengin falan olacağımız yok, şehre geri dönelim en iyisi.
Hey sen evlat, buraya bak.
Anneciğim bu da neyin nesi, bir dakika, sen de nesin böyle, nereden çıktın sen?
Ben korkunç Noel Baba'yım. Senin benim mezarlığımda ne işin var ufaklık? Sen de aynı benim gibi Noel Baba'ya benziyorsun.
Benim ismim Noel çocuk, ne olursun bana zarar verme korkunç Noel baba. Ben sadece birazcık para kazanmak için şehirden dışarıya çıktım. Özür dilerim, seni rahatsız etmek istememiştim.
Demek paraya ihtiyacın var çocuk, öyle mi? Merak etme, benden korkmana gerek yok. Ben sana yardım edeceğim. Sana istediğin kadar para vereceğim ufaklık.
Nasıl yani, gerçekten mi?
Evet, sen benim neler yapabileceğimi tahmin bile edemezsin. Ben öyle sıradan bir Noel Baba değilim. Şimdi beni izle. Buraya o kadar çok para getireceğim ki bu parayı nasıl taşıyacağını düşüneceksin.
Arkadaş çattık ya, adam benimle dalga geçiyor galiba. Nasıl getirecek buraya para, nasıl bu sıradan bir Noel Baba? Tamam Noel Baba, yap bakalım şovunu, nasıl getireceksin para merak ediyorum.
O zaman sadece seyret evlat. Al bakalım, buradaki paraların hepsi senin artık.
Bir dakika, nasıl olur böyle bir şey? Noel Baba sen bunu nasıl yaptın? Bu paralar da nereden çıktı böyle, senin sihirli güçlerin mi var?
Dediğim şeyi duymadın galiba. Ben sıradan bir Noel Baba değilim. Ben korkunç Noel Baba'yım.
Gerçekten sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Hayatımı kurtardın resmen. Paraya çok ihtiyacımız vardı. Bu paralar sanırım bana ömür boyu yeter, ömür boyu.
Tamamdır evlat, bu paralar senin işini görür. Hadi bakalım, ben şimdilik gidiyorum.
Nereye gitti bu adam ya, nereye gitti? Baksana şuraya, buradaki paraların hepsini de bana bıraktı. Bu paraları alıp hemen şehre gitmek istiyorum. Gerçekten çok korkunç olmaya başladı bu iş. Neyse neyse, baksana şuradaki paralara, bu altınları falan bozdursam milyoner olurum, milyoner.
Canım bir tanem, bizim oğlan ortalarda yok. Nereye gitti bu çocuk, nereye gitti? Paramız yok diye bize sinirlendi. Aldı başını gitti, ondan sonra da nerede bu çocuk, endişelenmeye başladım. Baksana gecenin körü oldu.
Canım bilmiyorum, istersen Kerem komisere falan haber verelim. Ben de korkmaya başladım. Ya başına bir şey geldiyse ya şehrin dışına çıktıysa, şehrin dışı şu an gerçekten çok tehlikeli.
Evet canım, şehrin her tarafını didik didik ettik, bulamadık çocuğu. Gidelim Kerem komiserden yardım isteyelim. Noel çocuk canım evladım benim, umarım başına bir şey gelmemiştir.
Anneciğim babacığım buradayım ben, benim için endişelenmenize gerek yok.
Noel çocuk, Allah'a şükürler olsun. Neredesin oğlum sen, o elindekilerde ne senin?
Merak etmeyin anneciğim babacığım, görüyorsunuz elimdeki paraları, bundan sonra çalışmanıza bile gerek yok. Bu elimizdeki paralar bize hayatımızın sonuna kadar yeter, sonuna kadar.
Tamam da evladım, sen nereden buldun bu paraları? Gerçekten endişelenmeye başladım. Hırsızlık falan mı yaptın?
Evet Noel çocuk canım oğlum, söylesene nereden buldun bu paraları, bak başımızı belaya sokma ondan sonra.
Ya anneciğim babacığım, benim ailem sizsiniz, beni tanımıyor musunuz? Ben hiç hırsızlık yapacak birisine benziyor muyum? Üzümü yiyin bağını sormayın, bu paralarla alacak daha çok güzel bir intikamım var, çok güzel.
Ya o kadar kar yağdı hala okulu tatil etmediler, ben anlamıyorum bu işi arkadaş. Efekan canım arkadaşım, onu bize değil dedene söyle, deden değil mi senin bu şehrin başkanı?
Harbiden Efekan söyle de bir tatil yapsın ya, baksana şuraya, ayaklarımız karın altında kalıyor resmen.
Haklısınız arkadaşlar, neyse bugün de okul bitti, ne yapsak ya, gidip dondurma mı yesek, çok fena dondurma çekti canım. Olabilir gerçekten, çok mantıklı bence de arkadaşlar, dondurma demişken hatırlıyor musunuz Noel çocuğu?
Harbiden ya, Allah'ın garibanı gelmiş bizden dondurma parası istiyordu.
Aynen aynen, neyse arkadaşlar en iyisi gidelim biz bir daha dondurma yiyelim, gerçekten çok sardı dün beni.
Evet hadi bakalım, bizimkiler kesin buradadır şimdi. Bakalım arabamı görünce nasıl bir tepki verecekler.
Hı, ne oluyor oğlum, bu kimin arabası böyle, baksanıza şuna. Aman Allah'ım inanamıyorum, bu Lamborghini'nin jipi değil mi?
Evet gerçekten çok güzel, bu benim hayalimdeki araba, baksana şuraya, kimin acaba bu, kimin?
Vay vay arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bakalım burada? Dışarısı soğuk değil mi ya? Siz niye burada böyle duruyorsunuz ayakta? Arabanız yok mu?
Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar, arabanın içinden Noel çocuk mu indi yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Kanka doğru görüyorsun harbiden ama nasıl olur böyle bir şey? Sen daha bizden dondurma dileniyordun. Nasıl olur bu? Ya arkadaşlar ne derler bilirsiniz yani. Gün gelir devran döner. Bakın şimdi ben zenginim. Siz de dışarıda soğuktan donuyorsunuz. Ben Lamborghini'min içinde tabi sıcakta duruyordum. Sizin halinizden anlamam ben öyle kolay kolay.
Noel çocuk sen nasıl bu hale geldin ya? Geçmişte yaptıklarımız için gerçekten çok üzgünüz. Evet kanka gerçekten hava çok soğuk ya, bizi şu arabayla evine kadar atabilir misin acaba?
Yok daha neler arkadaşlar, isterseniz burada buz tutun, artık umurumda bile değilsiniz, artık eskisi gibi değilim. Yaptıklarınızın bedelini işte böyle ödersiniz.